Geliyorlar tatlı ayılar, kitap okur ve paylaşırlar. Koşup kitap arar dururlar.
Ben Boomer.
Ben Melody.
Crystal.
Scout. Tatlı ayılar meraklıdırlar. Kitap okur ve paylaşırlar.
Sincap Melody.
Kitap arıyoruz paylaşalım diye. Acaba burada mı yoksa şurada mı paylaşalım diye. Oley!
Bakın.
O nedir Melody? Bir kitap mı?
Hayır, bir sincap. Aa.
Ha? Ne yapıyor?
Palamut topluyor.
Vay canına. Şunlara baksanıza.
Evet, sincapın yapacak çok işi var.
Heh, ona yardım edelim.
Evet.
Harika fikir.
Hadi bir plan yapalım.
Cik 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 cik. Cik cik cik.
Aa, Melody, Ne yapıyorsun?
Cik cik. Sincap'a yardım etmek için kendim de bir sincap olacağım. Bakın. Cik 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 cik. Uslu uslu sincap. Benim adım Melody Sincap. Dostlarına yardım eder. Bir oraya koşarım. Bir buraya koşarım.
Çok güzel sincap taklidi yaptın Melody.
Aa, ama bunun sincap'a bir faydası var mı emin değilim.
Au, şimdi anladım. Sincap palamutları toplamamızı ve şuradaki ağacın altına bir yığın yapmamızı istiyor.
Bunu yapabiliriz. Cik cik cik.
Palamutların izini sürerken kitapta arayacağız.
Evet.
Hey!
Merhaba küçük palamutçuk. Seninle tanıştığıma memnun oldum.
Bum! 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 Bum!
Bir, iki, üç palamut topluyorum. Topladıklarımı da ağacın yanına yığıyorum.
Bir, iki, üç palamut
palamut topluyorum. Topladıklarımı da ağacın yanına yığıyorum.
Evet. Bir sürü palamut topladık.
Hiç kitap görebildiniz mi?
Hayır ama aramaya devam edelim.
Acaba Melody hiç bulabildi mi?
La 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 la. Bana sincap Melody derler. Tik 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 tik. Hmm. Hı. Sincap, senin şeyine bayıldım. <gasps> Büyük sincapsı kuyruk. Tam ihtiyacım. Geliyorlar tatlı ayılar. Kitap okur ve paylaşırlar. Koşup kitap arar dururlar.
Ben Boomer.
Ben Melody.
Crystal.
Scout.
Tatlı ayılar meraklıdırlar. Kitap okur ve paylaşırlar.
<laughs>
Bum, bu Boomer.
Boom. <laughs> Boom. <laughs> Boom. Bana bakın, ben her zaman maceraya hazır Muzi Boomer'ım.
Macera mı? Ben de maceraya varım.
Ve kitap arayalım.
Evet, kitap arama macerası. Hadi kitap işaretimizi yapalım. Boom.
Boom. Ups, seni şaşırttığım için üzgünüm Scout.
Maceranın güzel yanı da bu. Sürprizlerle dolu.
Ah, sürprizleri severim Boomer. Ama bu kadar gürültülü olmaları şart mı?
Sanırım. Hadi gidelim. Bum. Kitap.
Kitap.
Bum.
Kitap.
Kitap. Bum. Kitap.
Bum, bum, bum. Kitap, kitap, kitap. Ha? Peki ben bir macera göremiyorum Boomer, ya sen?
Aa, kitap da yok.
Keşfedecek yeni bir yer bulmalıyız. İşte. Orman maceralar için en güzel yer. Bum.
Iıı, eminim burada bir sürü macera vardır.
Evet ve sürprizlerle doludur.
Aa, Boomer, ne yapıyorsun?
Saklanıyorum ve böylece maceralı şeyler yakalayabilirim. <laughs>
Ha? Merhaba Melody. Nerede? Aa! Boomer, beni yine şaşırttın.
Oh, affedersin. Niyetim o değildi Scout. Saklanma provası yapıyordum. Macera yakalayabilmek için. İşte böyle.
Ha?
Şimdi beni görüyorsunuz. Şimdi beni görmüyorsunuz. Şimdi beni görüyorsunuz. Şimdi görmüyorsunuz.
Çok iyi saklanmışsın Boomer. Belki biraz da kitap yakalayabilirsin.
O kitaplar beni hiç görmeyecek.
Hadi bir kitap bulalım.
Evet. Kitap arıyoruz, paylaşalım diye.
Acaba burada mı?
Yoksa şurada mı? Paylaşalım diye.
Bum!
Bam!
Bum!
Bam!
Bum!
Bam! <laughs>
Boomer diyor ki macera bizi her an şaşırtabilirmiş. Ama umarım çok gürültülü olmaz.
Boomer nerede? Hem Melody.
Ha?
Ha?
O ses de ne?
Hangi ses ne?
Boomer?
Aa! O da ne?
Sorun yok Scout. Yalnızca bir kuş. Korkulacak bir şey değil.
Bakın.
Başka bir sürpriz olmasa iyi olur.
İyi bir sürpriz Scout. Bir kitap. Hadi.
Bir kitap mı? Aa.
İşte orada. Merhaba kitap.
Merhaba kitap. Biraz yaklaşsana.
Bizimle hikayeni paylaşmak ister misin? <laughs>
Evet. Hikaye zamanı.
Herkes yaklaşıp birbirine sarılsın.
<laughs>
Yaklaşıp sarıldık.
Yaklaşıp sarıldık.
Hikaye başlasın.
Aa!
Şşt, kardeşim uyuyor. Yazan Ruth Ohi.
Aa, yavru fareye de bakın uyuyor. <laughs> Ne de tatlı.
Şşt, kardeşim uyuyor. Uyuması lazım sessizce. Çok mızmızlandı ve şimdi uyuyor beşikte. Uyuduğunda çok gürültü çıkarıyor. Açıyor kocaman ağzını. Annem bana yasakladı ağzına sokmamı meyveleri.
<laughs>
Kardeşin uyuyor.
O karpuzun ağzına sığacağını sanmıyorum. <laughs>
Çok düşünceli olmalıyız. Elimizden geldiğince evde çıt çıkarmamalıyız. Kardeşim uyusun güzelce.
O kocaman tencereyle ne yapacak?
Belki bir şeyler pişirecektir.
Aa, hayır. Tencereyi vuracak ve kardeşini uyandıracak. Bakamayacağım.
Şşt, kardeşin uyuyor.
Sorun yok Scout. Kardeşini uyandırmadı.
Aa, ben tencereye vurmasını istemiştim ama. İşte böyle. Bom ba ba bom bom bom.
Hikaye okumak ses çıkarmaz. Okumak sakinleştirir ve hayaller kurdurur. Tabii korkutucu kısmı ödümü patlatıp... Şşt, kardeşin uyuyor.
Amanın, kitap bebeğe denk gelecek.
Hayır, onu ıskalayacak.
Ah, iyi bari.
Resim çizmek ses çıkarmaz. Renkler parlatır sayfaları. Ama annem diyor ki boyama kardeşinin suratını. Şşt, kardeşin uyuyor.
Kardeşinin burnuna boya fırçasıyla dokunma. <laughs>
Sessiz sedasız oyun oynayacağım. Kendi kasabamı kuracağım. Bloklar ve kitaplar çok dengeli duracak. Tabii olur da...
Uh-oh.
Bloklar düşecek gibi duruyor.
Oo!
Aa, olamaz. Bloklar düşüyor. Bebek uyandı.
Bom!
Onu uyandırmak istemedim. Gürültü için özür dilerim anne. Ama hazır kardeşim uyanmışken dökelim tüm oyuncakları yere.
Evet, oyun vakti.
Hmm.
<laughs> Şimdi de abi fare yorgun düştü.
Şşt, kardeşim uyuyor.
<laughs> Ne de komik. Şimdi de abisi uyuyor ve küçük kardeşinin sessiz olması lazım. <laughs> Aa, tabii ya. Şşş.
Harika bir hikayeydi. Teşekkür ederim.
Harikaydı.
Teşekkür ederiz.
Güzel hikaye.
Güle güle.
Bak ne diyeceğim Boomer. Sen de bu kitaptaki abi gibisin.
Ben mi? Nasıl?
Scout'u şaşırtmak istemedin. Abinin kardeşini uyandırmak istemediği gibi.
Ama bazen sen de kazayla yapıyorsun. Muzip Boomer olduğun zaman.
Haklısın. Üzgünüm Scout. Hmm. Bakın.
Ne?
Ne oldu Boomer?
Bir kelebek. Yukarıda.
Aa.
Bu güzel bir sürpriz.
Boomer da her zamanki muzip Boomer'lığını yapıyor.
Boom! <laughs>
<laughs> Kitaplar. Hu hu.
Melodi tarzı.
Kitaplar.
Aa, Melody, acaba sen niye ters yürüyorsun?
Canım öyle istiyor Scout.
Ama kimse ters yürümez ki.
Al, ama yengeçler yana doğru yürür.
Evet ama
Sinekler de geriye doğru zıplıyor. Aa, sanırım.
Ben de ters yürüyorum. Dünyaya bambaşka bir açıdan bakıyorum. Melodi tarzıyla.
Oo, hiç kitap görüyor musun?
Henüz kitap yok Scout. Bakmaya devam edeceğim.
bu şekilde kitap bulabileceğini sanmıyorum Melody. Ben hiç arkamda bir kitap görmedim ki.
Belki de hiç bakmadığın içindir Boomer.
Aa evet.
Arkanızda bir sürü şey var. Ağaçlar gibi. Gitgide küçülüyorlar. Ve küçülüyorlar. Ve küçülüyorlar. Huu! Selam kurbağacık. Az evvel yanından geçtim ama hala seni görebiliyorum. Hala görebiliyorum. Hala görebiliyorum.
Ters yürümek eğlenceli görünüyor Melody. Ama pek hızlı gidemezsin.
Giderim tabii. Hmm.
Benim kadar hızlı değilsin. Görüşürüz. Boom! <laughs> Boom!
<laughs> Haklısın Boomer. <laughs> Ama umurumda değil. Yavaş ve tersten. Melody'nin tarzı bu. Hem eğlenceli de.
Yavaş ve eğlenceli mi? Ha.
Kitap arıyoruz paylaşalım diye. Acaba burada mı yoksa şurada mı? Paylaşalım diye.
Ağaca dikkat et Melody.
<laughs> Merak etme Scout, gördüm.
Nasıl?
Omzumun arkasından bakıp duruyorum. Böyle ve böyle. <laughs> Arkama, arkama, arkama bakıyorum. Arkama, arkama, arkama bakıyorum.
Kitaplar için. <laughs>
Oh, şu sevimli kuşa da bakın.
Nerede?
Sen göremezsin çünkü tam önümüzde. Ters yürümen çok kötü oldu.
İşte.
Melody, dikkat et.
<laughs>